Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Zooba oynuyoruz. İlk defa çekiyorum. Ümit abiye çektik fakat bu videoyu daha önce atmak istedim çünkü bu bayağı bir dünyanın en büyük kutu açılımı olacak. Neredeyse arkadaşlar 30-40 bin TL civarında bir elmas var hesabımda. Bu video eğer 15 bin beğeni gelirse, çünkü ilk Zooba attığım için izlenmeyeceğini biliyorum, fakat bu video 15 bin beğeni gelirse haftaya hemen Ümit abiyle olan videoyu atacağım. Sizden tek isteğim arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, çünkü ben Zooba'da Türkiye'de ilk 200'deyim, gerçekten çok oynuyorum fakat siz de bu videoyu beğenirseniz, ilgi görürse Zooba bayağı çekeceğiz. Hadi bakalım, yolumuz hayırlı olsun. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesapta 4 milyon altın ve 40 bin elmas var. Bu beta sürümüne olan bir şey. Fakat yeni karakter falan var burada, onu göstereceğim sizlere. Burada süper karakter demek diyor. Bunu alalım. Bir dakika, alamıyoruz bunu. Çünkü o elmassız olabiliyor. Biz hemen buradan sandıklara gelelim. Efsane bir sandığımızı açmaya başlayalım. Patlasın. Patladı ve ilk karakterimiz geliyor. Oli gördüm büyük ihtimalle. Panda. Aynen, Oli'miz geldi. Oli hoş geldin kardeşim. İlk karakterimiz Oli oldu. Bir, bu bir. Yüzde kaç? Bunu hak ettin. Kumbarayı şimdi boş ver kardeşim. Kumbarayı istemiyoruz. Yüzde kaç bizim? %50. %50'den bir tane daha geliyor. Lütfen. Aa, ama öğe geldi. Karakter gelmedi. Tamam olsun, öğe de güzel. Ama zaten gelecekti kesin. Yanlışlıkla sezona bastım. Ödülleri al. Bir dakika, mağazaya gelelim. Buradan hemen bir sandıklarımıza devam edelim. Burada 3. efsane sandığımıza basıyorum. Basıyorum, bastım. Ve yine patladı. Karakter ver bize. Zaten patlamak zorunda çünkü öğe de açacak. Kafam karıştı. O yüzden ben ne yapıyorum? Zümrüt kasa açıyorum. Zümrüt kasada direkt karakter patlarsa karakter geliyor. Bakalım hangi karakter? Ve Fuzi geldi arkadaşlar. Yürüyen uçan penguenimiz geldi. Penguen sanırım bu, aynen. Fuzi'ye hoş geldin kardeşim yazıyoruz. Bu 2 oldu. Sayalım kardeşim. 2 oldu bu. 6. 100'den açtık. Bir tane daha karakter geliyor. Bugün tüm karakterleri çıkarıyoruz. Bir videoda tüm karakterleri çıkarıyoruz. Ve Duke geliyor. Duke de hayırlı olsun. Hadi bakalım. Zümrüt kasaya basıyoruz. Aa, bu sefer de artık gelmeyin diyor. Zümrüt'e bastık. Yine patlamadı. %34 şansımız var. Ve geldi. Bakalım kim geldi? 3 mü oldu bu? Ve Finn geliyor. Finn gerçekten çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum. Benim asıl hesabımda neredeyse hepsi var. O yüzden asıl hesabımda açılım yapmak istemedim. Çünkü hepsi var bende neredeyse. Sadece bir tane yok. Bir tane daha geldi. Bir dakika. Ve Nix de geliyor arkadaşlar. Zaten başlangıçta büyük ihtimal çoğunluğunuz bu karakteri seçmiştir. Yanına Duke'nin de öğesi falan geliyor. Zümrüt kasayı açmaya devam ediyoruz. Bir tane daha patlatalım. Bastım. Patlamadı. Bir tane daha patlat bize. Patlamadı bize. Hemen seri seri açalım. Patlamıyor. Patlatacağız ama kardeşim. İşte bu. Hadi bakalım.
Ve Molly geliyor. Kangurumuz geliyor. Hoş geliyor. Çok güzel bir karakter bu arada. Bu karakterlerin hepsini kendi hesabımda oynayacağım arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne olacak? Finn geliyor. Bolt Pilot geliyor. Bir tane daha geliyor. Bakalım bu sefer kim gelecek? Skippy'yi çok seviyorum bu arada. Yanlış anlamayın. Jade geliyor. Jade de çok güzel bir karakter. Jade'i Ümit abi videosu görmüşsünüzdür zaten. Ve bu arada arkadaşlar beta sürümüne erişim herkese yok maalesef. Sadece zooba içerik üreticilerinde var. Maalesef yani nasıl girdin, nasıl yaptın falan diye sormayın. Girilmiyor. Burada oyuna yeni gelecek karakteri ben şimdi deneyeceğim sizlerle. Şuradan açalım. Kaç karakterim eksik ona basacağım. Bir tane daha çıkarmak istiyorum. Çık kardeşim. Ve çıkıyor arkadaşlar, patlıyor. Güzel bir şey ver hocam. Kimi verdi? Lizzie geldi. Çok iyi. Lizzie'yi severiz. Lizzie'yi severiz arkadaşlar. Şimdi burada özel teklifte neler var? Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz çünkü elmas yok bakın. Bunu bir alalım. Bakın bu oyuna yeni gelen karakter, kimse de yok daha oyunda, hiç çıkmadı. Oyuna daha çıkmadı. Sadece ben oynayabileceğim. Bakalım ne olacak? Ve Earl bir yengeç. Ve kostümü de geldi yanında. Lord Earl. Merak ettim nasıl bir karakter. Özellikle falan nasıl, bunu göreceğiz hep beraber sizlerle şimdi. Arkadaşlar ben hemen Earl'le oynamak istiyorum. Earl'le oynamak istiyorum. Yengeç. Bastım oyuna, 50 kupa kazanırsak 35 kişiyle başlıyoruz. Çok merak ediyorum gerçekten. Şu an bunu dünyada ilk ben oynadığım için çok mutluyum ya. Şaka gibi. Bakalım nasıl bir karakter. İnşallah video yayınlamama izin verirler ha. Zooba. İlk ben oynayayım, ben yayınlayayım ne olur. Şimdi özel gücü. Oy çekiyor. Oyda gel buraya. Pa pa pa. Bu arada silahta iki tane sıkabiliyorsunuz. Şu an beta sürümde olduğum için sıkmıyor büyük ihtimalle. Aynen sıkıyormuş, mermisi de olmamış. Aynen tamam. Arkadaşlar özel gücü mükemmel. Bak şimdi pandayı, Oli'yi buraya çekeceğim. Çekemedik ama hızlı doluyor özel gücü. Bu güzel bir şey. Şurada çekelim onu, bir çalalım mesela. Oku da böyle sıkıyor. Tamam. Aa bak öldük ama. Gel sen buraya. Gel buraya. Allah yanlış çektim. Canım çok az bu arada. Öleceğim büyük ihtimalle. Şunu çekmek istiyorum. Pa! İşte bu abi, çok iyi. Arkadaşlar ben açmaya devam edeceğim. Şu an 8 karakter falan kaldı. Tüm karakterleri çıkaracağım bir videoda. Lütfen karakter ver bize. Lütfen karakter ver. Öğe veriyor ya. Ben zümrüt açacağım. O değil de arkadaşlar ben yengeci çok sevdim. Bu arada zümrüt kutuya basıyorum. Zümrüt kutuya bastım. Bas. Şimdi aç 600 bastım. Senkronizasyon yapıyorum. Bak kızmayın. Bastım. Gelmedi. Arkadaşlar bu arada karakter bence oyundaki en iyi karakterlerden bir tanesi olabilir. Yani özelliği falan çok hoşuma gitti.
İki tane sıkması güzel silahla. Ama bize bir karakter ver artık. Earl'ün şeyi geldi. Bu arada birinci seviye olduğu için az vuruyordu ha. Şimdi bunu bir kaça basarsan onu bir daha deneriz. Rahat ki yani. Ama bir karakter vereceğim mi? Arkadaşlar vermiyor şu anlık. Tekrar basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Jade'in şeyini falan verdi. Sağlık olsun. Demek ki 50 binden bu kadar çıkarabiliyormuşuz. Patladı. Bak ağzımdaki. Hadi bakalım. Kim geldi? Buk geldi arkadaşlar. Sinirlenen ayı. Öküz geldi. Hoş geldin kardeşim. Buk'u da aldık. Buk'tan sonra bir tane daha gelir mi? Buk'u yedik ya. Nasıl yapacağız bunu? Ama Buk'un özellikleri nerede? Son paramız mıydı? Yok, 5000 paramız falan var daha. Bakalım no. İyi Earl geldi. Earl için ben bir seviye atlatacağım var ya, kaçış yapacağım onu göreceksiniz. Şimdi Earl'ün şeylerini toplamaya çalışalım ki. Bakalım 10. 12. seviyede falan nasıl oluyor onu göreceğiz. Mükemmel olacak ya. Daha demin gördüğümüz gibi ve bir tane daha patladı. Hadi bakalım. Kim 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 kim? Shelly geldi arkadaşlar. Kaplumbağa Kral hoş geldi diyoruz. Kaldı 5-6 karakter. Artık videoda çıkaramazsak videoda artık çıkan. Bunu seri olarak yaparız büyük ihtimalle. Çıkaramadık herhalde aynen. Çünkü elmasımız bitti. Aynen elmasımız bitti. Şimdi Earl'ü bir basalım deneyelim. Arkadaşlar size şöyle göstereceğim. Earl'ün şu anda sağlığı 1600 ve hasarı 314 birinci seviye. Bakın ben şimdi seviye atlatıyorum. Kaç olacak bak. 1600 değil mi? Hasarı 1600 ve hasarı 9350 oldu. Böyle bir şey yok. Ne oldun lan sen böyle başımıza? Gel buraya. Aa gelemedim. Kral kaçtı. Ama ben burada eklentileri alayım. Eklenti ne? Silahlarımı tutlanayım. Seni bekleyeceğim oğlum. Gel lan. Aa bir dakika, karşıdaki kaç seviye? Bum. Oy o da 2 seviye. Kıyamam ki no. Gel. Lan yanlış yaptık, salak mıyız ya? Bir öl sen bir. Ölmedi. Ben çok sinir oldum buna. Ben buna çok sinir oldum. 33 kişi kaldı. 32 kişi kaldı. Denen 3. Yok bu kaçtı. Ha şu güvenliği çekelim. Korumayı çekelim. Gel bakayım. Pat. Pat. <laughs> Kimsiniz lan? Sen bir ölsene. Tamam. Şurada bir özel güvenlik var. En iyisi. Pat. Öldük. Çat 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 çat. Sen bir öl. Ya bir gel de bir öldüreyim seni. Tamam bu öldü. Kolay lokma gitti. Ben bir şey diyeyim mi? Bu karakter çok OP. Gerçekten çok OP. Oyuna marketinizde falan gelirse bence alın yani. Gerçekten oynamaya hevesim geldi oyunu ya. Çok güzel bir karakter. Tipi ben de çok tatlı. Arkadaşlar bir de daha öğe falan kullanmadım. Öğesiz şu an görüyorsunuz yani. Hiç suda yürüme, suda yüzme, mızrak falan öğesi hiç kullanmadım. Bakalım öğe kullanınca nasıl olacak? Onu sonra deneriz artık. Ben bu karakteri denemek için yaptım. Ay yanlışlıkla bastım. 11 seviye. Tavşanım 11 seviyesi. Fare miydin? Neydin sen daha? 1 2 3. Olmadı. Allah bu çok iyi lan. Ama bize işer mi? Şuradan bir bırak. İşte bu. Çekelim. Lan yavrusunu çektik. Çat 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 çat. Pat.
Aga beni öldürecek adam yanlışlıkla. İşte bu. Öl bir. Tamam. Şunu alalım hemen. 12 kişi kaldı. Ya kardeşim uğraşma benimle. Tamam o da öldü. Şunu da çekelim. Çok zevkli ya. Aga aşırı zevkli. Niye böyle? Allah Allah. Şurada bir tane zürafa kardeşimiz var. Gel bakayım. Ha şuradan öl la. Öl oğlum, uğraştırma canım, biri kalmış. Niye uğraştırıyorsun? La yemin etmiş daha. Öl bir. Heh. Şimdi Shelly'yi de şuradan çekelim. Zaten geliyor mal gibi yanımıza. Onu da öldürelim. Şurada bir armorumuzu. Kardeş sen yaşamıyorsun şu an. Bak can al. Kaçma lan. Kaçar kaçtı. Lizzie bir seviyesi ama sen neyine görüyorsun abi? Gel bakayım. Çaka. <laughs> Çok iyi. Şimdi 10 kilimiz oldu. Şu köpek balığı fini bir çekelim. Pa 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 pa. Şu tane vuralım şurada, deneme 1 2 3. Deneme 1 2 3. Deneme 1 2 3. Bak şimdi taktiğe bak. Tuzağı buraya koyuyorum. Çekemiyorum. Göstermesi lazım. Birebir kaldık. Şurada. Yok. Gel hadi ya. Bir çekeyim seni. Niye orada saklanıyorsun? Ya kardeş geliyor, sen gel, uzatma ya. Senin tuzağı... Oh! Yok. Ben bunu bekleyeceğim bu tuzağı. Dur şimdi. Gel bakayım tuzağa. Tuzağa da gir. Oğlum. Çok sevdim. Aşırı sevdim. 12 kill aldık. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Karakter tanıtımımızda bir sürü karakter çıkardık. Bence bir like atılır video çünkü oyunun gizli beta sürümüne girdim. Aramızda kalsın, adamlar Türkçe bilmiş gibi çözmüş. Neyse. Kendinize bakın, hoşça kalın. Eğer bu video 5000 like gelirse haftaya Ümit abiyle olan Zooba geliyor. Bay bay.